Bir sileyim lan önce. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor oyuna. Bak daha iyi oldu. Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Altay maçına tepki veriyorum. Ee, bir Galatasaraylı olarak tabii ki Beşiktaş'ın karşı rakibini destekleyeceğim. O yüzden Altay'ın kazanmasını istiyorum. Bakalım.
Bir tarafta Mustafa Denizli, diğer tarafta Sergen Yalçın. Geçen sezon çifte kupa kazandı Beşiktaş'ta Sergen Yalçın. Mustafa Hoca da iki bin sekiz iki bin dokuzda Beşiktaş Teknik Direktörü olarak bu başarıyı elde etmişti.
Reis, reis yönetiyor maç, reis.
Çifte kupa kaldırmıştı. O takımın golcülerinden Nobre de bugün Mustafa Hoca'nın yardımcısı. Son kontroller yapılıyor.
Fırat Yargınuz.
Her şey hazır artık. Bamba topun başında. İlk düdük, haftanın açılışı İzmir'de yapılıyor. Kenan döndü. Kenan pası Pjanic'e. Pjanic'in şutu savunmadan sekti, dışarı çıktı, korner. Miralem Pjanic. Köşe vuruşunu da o kullanacak. Bjorkander'e çarpan top dışarıda. Pjanic yaptı ortayı. Kale sahası, gol şansı, top ağlarda. Top ağlarda. Ama Fırat Aydınus, itirazlar var, bakıyor. Orta noktayı gösterdi Fırat Aydınus. Beşiktaş İzmir'de öne geçiyor.
Gol.
Altaylı oyuncuların itirazı. Top ağlarla buluştu. Sakin olun diyor Fırat Aydınus.
Yani bir Altay destekliyorum da yani kazansa da kaybetse de, Beşiktaş kazansa da kaybetse de.
Kenan'ın gol sevinci. Altay sıfır, Beşiktaş bir. İşte pozisyon.
Bakalım.
Kenan seken top ağlarda.
Kendi kalesine atmış galiba.
Beşiktaşlı oyuncular golün sevincini yaşıyor.
Eliyle de atmış olabilir, göremiyorum ki. Herkes itiraz ediyor.
Bekleyin dedi Fırat Aydınus.
İptal olabilir çünkü herkes birdenbire itiraz etmez yani. Olmayan bir pozisyona.
V A R odasından ekrana yansıtılan görüntü. Beşiktaş teknik heyeti de böyle takip ediyor.
Sergen hocam da izliyor.
Dakika yirmi bir. V A R odasıyla diyalog halinde Fırat Hoca, Fırat Aydınus.
O tarafa doğru yöneldiyse
Evet, karar elle oynama. Ağlarla buluşan top gol değeri kazanmıyor.
evet. Yani şunu diyecektim. Beşiktaş bu maçı kazansa üzülmem ama kaybederse sevinirim.
V A R odasında pozisyon incelendi.
Ya maç izlemek istiyorum. Ee, şampiyonluk yarışında da Beşiktaş'ın kaybetmesini istiyorum.
Karar elle oynama.
Bundan doğal hakkım olamaz yani bir Galatasaraylı olarak.
Lis.
Yani öyle. Ya video izleyen şunu demesin. Sen seni ne ilgilendiriyor da
Murat indirdi.
işte Beşiktaş düşmanlığı yapıyor falan tarzı bir şeyler yazmayın sakın.
Haka. Atiba.
Zaten yorum atan da yok kanala.
Ceyhun'dan pas. Kapel ceza sahasında son anda kademede Rıdvan.
Andan avradını gol geliyordu.
Önemli müdahale Rıdvan. Şimdi N'Sakala topu kaybetti.
Yani yorum at.
Yerden vuruş dışarıya. Karamoko Bamba.
Güzel vurdu.
Gole yaklaştı Altay. N'Sakala'dan bir anlık hata. Burada topu kaybetti. Karamoko Bamba'nın şutu.
Mükemmel şut vurdu.
Top az farkla dışarı çıktı. Oğuzhan. Kenan. Top kaybı Kenan'dan. Erhan uzun oynamayı tercih etti Atiba. Atiba Mert kalesini terk etmişti. Mert şimdi topla buluştu. Verdi pasını Serdar'a. Sakin diyor arkadaşlarına Atiba.
<laughs> Atiba hatayı sen yapıyorsun, sakin desen ne?
Joseph. Atiba. Salih. Süratli N'Sakala. Pas Gökhan. Gökhan'dan Erhan'a.
Gökhan Töre, Kenan Karaman.
Basit bir top kaybı.
Ondan sonra daha kim var? Bu maçta şu an izlediğim kadarıyla Pjanic.
Naderi.
Forvet'te kim var Beşiktaş'ın? Kenan mı?
Ceyhun.
Ya bu üçü biraz çıtlar oynuyor.
Salih geldi. Bozdu onun pozisyonunu. Zeki yine araya girdi. Pası Bamba'ya. Karamoko Bamba ceza sahasında. Bamba dışarıya. Karamoko Bamba dışarıya. Bu kez sağ çaprazdan vurdu.
İyi geliyorlar.
Yine kaleyi bulamadı. Sol çaprazdan şansını denemiş. Top Miralem Pjanic.
Ben dedim abi adamda bir sıkıntı varmış demek ki yani.
Gökhan Töre'yi yanına çağırdı.
Çünkü etkili oynayamıyor, görünmüyordu bile ne.
Sergen Yalçın
Oyunda bir iki kere göründü.
uyarılarda bulunuyor kendisine.
Bir Ceyhun faul yaptı gördüm. Bir de oyunun yönünü değiştirdi. Başka yoktu.
Oyuncular sıvı ihtiyaçlarını da giderdiler.
Beşiktaş'ın orta sahasıyla stoperler arasında bildiğin boşluk, yani kamera kadrajına sığmıyor.
Zor bir açı. Şansını denedi Oğuzhan. Top dışarıda.
O kadar bir büyük boşluk var. Ee, sakatlıklar var.
Ondan sonra pas trafiğini yapan Pjanic etkisiz olsa bile o çıktı. Oğuzhan ve ee, Salih'in pozisyonlarının yeri değişti yani.
Beşiktaş'ın bu üçüncü şutuydu maçtaki. Şimdi Erhan, Atiba,
Beşiktaş'ın orta sahası biraz bitti yani.
Zeki,
Bir de ilk yarının sonundayız. İkinci yarı nasıl olur bilmiyorum.
Taravelli oynama.
Eğer bu şekilde olursa Beşiktaş yani yetmişinci dakikaları görmez. Göremez yani böyle giderse. Ama ikinci yarı Sergen Hoca bir şeyler yapacağını düşünüyorum yani.
O pozisyon. Kanadan pas Kenan'a. Kenan Karaman'la atakta Beşiktaş. Kenan ceza sahasına girdi. Kenan'ın şutu kaleci Lis. Oğuzhan pas istemişti.
Kenan'ın pozisyonları beni heyecanlandırmıyor bile.
Kenan kaleyi düşündü, top Lis'te kaldı. Şimdi Ceyhun Gülselam. Bu İzmir'de ilk yarı bitti sevgili seyirciler. Dakikada Altay sıfır.
İkinci yarı görüşürüz.
N'Sakala. Gökhan koşuyu yaptı. Gökhan'dan riskli bir pas. Güven topu aldı. Güven kaleciden sıyrıldı. Arkadaşlarına baktı. Güven Yalçın açı kayboldu. Güven sol ayak vuruş gol!
Videoyu açtım, gol attı Beşiktaş. İkinci, ikinci yarıda tekrar birlikteyiz diyemeden Beşiktaş golü buldu.
Güven Yalçın! Beşiktaş kırk yedinci dakikada öne geçiyor. Savunmada büyük hata. Cezayı kesiyor Güven Yalçın.
İlk yarıda da güven pek güven vermiyor demiştim.
Süper Lig'deki son golünü yirmi sekiz Aralık iki bin yirmide Sivasspor atmıştı.
Tam oraları ayarlıyordum ki gol attı. Güzel gol attı.
Güven Yalçın oyuna girdi, golünü attı Güven Yalçın.
Bakalım offside offside bir durum var mı? Hiçbir şey yok.
Uzun bir top.
Hiçbir şey yok.
Björkander büyük hata. Güven açı kaybolmasına rağmen soluna çekti. En doğru açıyı aradı, buldu. Sonrasında da gol attı Güven.
Biraz videoyu geç açtım. Bir. İkincisi çay almaya gidiyordum. Tam o araya denk gelmesin diye.
Altay sıfır, Beşiktaş bir.
Hızlı davranacaktım ki pozisyon oldu, gol oldu. İyi ki de videoda oldu.
Oğuzhan'ın pası. Güven Yalçın, Güven Yalçın.
Çok güzel çıktı.
Şimdi baktı arkadaşına Kenan'a. Kenan'ı topla buluşturdu. Kenan'ın şutu kayarak müdahale İbrahim. Bir kez daha Kenan attı çalımını. Kenan şık hareketler kaleci Lis. Liste kaldı top.
Helal la Kenan sana. Helal.
Dar alanda şık hareketler Kenan yaptı, topu aldı Lis.
Helal sana. Bir gol pozisyonu nasıl yenir gösterdin Beşiktaşlılara.
Aka.
Beşiktaşlılara şunu sorayım. Milli takımda Kenan Karaman'ı mı izlemek daha size eziyet çektiriyor yoksa Beşiktaş'ta Kenan Karaman'ı izlemek mi?
Ceyhun. Serge Aka.
Yorumlarda buluşalım.
Yaptı ortayı. Karamoko Bamba topu aldı.
Geçti.
Karamoko Bamba kalk diyor Fırat Aydınus. Yerde kalmıştı Karamoko Bamba, devam dedi maçın hakemi. N'Sakala topuna müdahale geldi. Bamba, Bamba, gol! Top Ağlarda gol! Leandro Capel!
Pozisyon o kadar garip bir pozisyondu ki.
Bir anlık hata, bir top kaybı.
Ne olduğunu şaşırdım valla.
elli yedinci dakikada beraberlik golünü buluyor Altay. Leandro Capel.
Şunu söylüyorum.
Capel'in denemesi farklı şekilde
Ee, Beşiktaş ilk yarıdaki o stoper orta saha arasının açıklığından dolayı yetmişleri falan göremez dediydim.
top dışarı çıktı.
Tabi gol bulunca biraz moralleri arttı ama yedikleri golden sonra yine o eski Beşiktaş'a döndüler. Bakalım bu maç böyle de bitebilir.
İleri gönderdi arkadaşlarını Mert.
O blok açıldı mı Beşiktaş gol de yiyebilir. Kontradan gol de atabilir. Her şey olabilir bu maçta ama yani Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmüyorum.
Aka, İbrahim ve kaleci Lis.
Beşiktaş oyuncu değişikliği yapmazsa bu oyunu kazanacağını, bu maçı kazanacağını düşünmüyorum. Çünkü yani o elektriği vermediler bana, öyle söyleyeyim yani. Kenan Karaman'la olacak iş değil bu.
Topu havalandırdı Lis. Serdar. Gökhan Töre'nin pası.
Gökhan Töre'yle olacak iş de değil.
Kontrolü sağlayan Aka. Serjaka.
Ee, başka kim söyleyeyim hücum anlamında.
Kapel.
Şu an Salih de yok oldu oyunda. Josef oyunda mı bilmiyorum, çıktı mı onu da bilmiyorum.
İbrahim. Aka.
Yine yoklar oynuyorlar. Zaten bireysel bir hatadan gol attılar.
Uzun bir top Lis'ten.
İnşallah e, Avrupa maçına kadar Beşiktaş toparlanır diyelim.
Zor bir top. Gökhan için taç.
Veya Avrupa maçı akıllarında olduğu için maçı belki e, hırsız oynamıyorlar da olabilir. Her şey olabilir. Bakalım.
Bu anlarda Altay taraftarı. Şimdi Rıdvan. Rıdvan. Gidemedi Rıdvan, top kaybı. Zeki Altay atakta. Zeki'den pas geldi. Pinares kayarak müdahale Joseph. Kapel'den sol tarafa Karamoko Bamba.
Çok güzel.
Karamoko Bamba.
Go. Çok güzel.
Karamoko Bamba.
Dur lan, kamerayı kırma.
seksen sekizinci dakika Karamoko Bamba. Altay iki, Beşiktaş bir.
Bizim tıraşımız galibiyet tıraşı.
seksen sekizde attı golü Karamoko Bamba.
Oyna.
İlk golde asisti yaptı. Bu kez kendisi attı. Fil dişi sahilli oyuncu ligdeki gol sayısını dörde çıkardı.
Oğlum offside falan olmasın da. Bir şey yok.
Karamoko Bamba.
Net gol. Güzel gol.
Mert'ten seken Josef. Top Beşiktaş'ta.
Tamam.
Şimdi Salih'ten Kenan'a.
Offside.
Kenan koşu yaptı.
Offside.
Kenan Karaman topu aldı.
Offside bence.
Kenan Karaman baktı içeriye. Kenan onun ortası.
Ama önce bir Kenan'ın pozisyonu yemesini bekleyelim.
Kademede Ceyhun. Yardımcı hakem şimdi bayrağını kaldırıyor.
Aynen, sonra kaldırsın.
Karar offside.
Lütfen Altay maçının Kenan editi gelsin. Lütfen. Allah'a.
Şimdi Zeki. Murat savunmadan çıktı. Takımını atağa kaldırıyor Murat Akça. Murat Akça pası Kapel'e.
Güzel de pas.
Kapel ceza sahasında yerde penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Kapel yerde penaltı.
Penaltı net.
Kapel yerde penaltı. Yerde kalıyor.
Dışarıda da olabilir.
Leandro Kapel. Murat Akça savunmadan çıktı geldi.
Bakalım.
Burada Fırat Aydınus beyaz noktayı gösterdi.
İç mi dış mı? Bakalım. Müdahale var ama dışarıda bence. Dışarıda dışarıda. Ama içeri sürükleniyor.
Bekleyin dedi Fırat Aydınus.
Dışarıda. Out. Ee, free kick.
Maçta son anlar.
Free kick.
iki birlik üstünlüğü var Altay'ın. Fırat Aydınus diyalog halinde. VAR odasıyla. Evet.
Dışarıda.
VAR odasında pozisyonu incelendi. Fırat Aydınus topu dışarı istedi. Topu dışarı istedi. Ve İzmir'de kazanan Altay. Altay üst üste üçüncü galibiyetini alırken Beşiktaş ligde ilk kez mağlup oluyor. Büyük sevinç Altay cephesinde.
İsmini sayıkla.
Göztepe, Çaykur Rizespor ve Beşiktaş galibiyetleri.
Altay iki, Beşiktaş bir.
Arka arkaya galibiyetler. Son üç maç dokuz puan Altay.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.